Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Ailenizin tarotçusu geldi. Hadi gelin bakalım. Şuradan da eğer beni ki takip edebilirseniz, like'larsanız veya kaydederseniz çok memnun olurum. Aa, burada barış yazıyor. Bakar mısınız? Demek ki artık küslükler bitiyor, barışmalar başlıyor. Biz zaten eril enerjileri öldü zannetmiştik ama aa, yine karıştırdığım halde barış geldi. <laughs> Evren mesaj veriyor galiba. <laughs> Dünyada barış yaratmak istiyorsanız sabırlı olmalısınız. Sakin olun. Ağır adımlarla ilerlemenin ve uyumun bir şekilde hareketine inanın. Barış içinizdeki huzurun ışığına koşa koşa gelecektir dedi. Ee, artık bir barışma enerjisine de gelmiş aklınızdaki kişiler ama işte biraz egoları biterse tabii. Bildiklerini söyleyenler bilmiyorlar, bilmediklerini söyleyenler de bilmiyorlar. O zaman bırakın da eylemleriniz sizin adınıza konuşsun. Nasılsa sözlerinizden daha yüksek sesle konuşacaklardır. Barışmayı çok istiyorum ama işte gururum el vermiyor ya da ne bileyim işte kırıldım, üzüldüm. O gelsin ben gitmem gibi şu an enerjileri var. Biraz maalesef ego olarak da enerjileri yüksek görünüyor. Ama barışmak istiyorlar. Onu da söyleyelim. Hemen şöyle bir gelelim bakalım. Aklınızdaki kişilerin şu an andaki enerjisinde ne varmış? Denge meleği dedi. Demek ki biraz burada dengeye gelmeleri gereken durumlar var. Biraz böyle hissettikleri, dışarıdan takdir görmek istedikleri, işlerinde güçlerinde artık biraz daha böyle egoları tatmin olsun istiyorlar. Ee, maddi manevi sorunları, kaygıları varsa ki burada kaygı kartı, anksiyete kartıyla beraber geldi. Evet, biraz kaygıları olabilir ya da böyle rahat, e, ferah, fresh enerjilerin içinde olabilirler ama yaptıkları iştir, etrafında kendilerini kanıtlamak istedikleri durumdur. Biraz daha böyle takdir görmek istedikleri, biraz daha böyle kendini işte şifalandırdığı, kendini iyi gönder, işte gösterdiği, işini iyi yapan, işte hayatında keyifli, mutlu. Yani şu an umurumda değilsin ya da ne bileyim şu an hiçbir şeyi kafaya takmıyorum. Kendi hayatımda bir yol çizdim gidiyorum pozisyonunda görünüyorlar şu an aklınızdaki kişiler. Gelin bakalım. O iki tane geldi buraya. Şöyle alalım o zaman. Evet, şu an bir git ya gitmiş değiller. Kalmış da değiller. Enteresan bir şekilde bir enerjileri var burada. Yani evet, bir eylem yapmak istiyorlar. Eylem enerjisi de var. Hani artık bir ruhları çekiliyor. Yani ben gitmem lazım, merak ediyorum, bir şeyler yapmam lazım, bir olasılık bulmam lazım. Çünkü buradaki enerji, evet kendileri takdir görmüyorlar ama sizi de takdir ediyorlar. Yani şunu söylüyor olabilirler. Allah Allah, yani nasıl böyle duruyor ya da hiç mi özlemiyor ya da işte eskiden olsa gelirdi ya da eskiden olsa bir şekilde e, işte beni kabul ederdi. Şimdi neden kabul etmiyor? Şimdi neden böyle dik ya da neden böyle oldu diye kendi şu an kendi kendine konuştuğu da bir enerji içinde aklınızdaki kişiler. Vallahi bunu da söyleyeyim. Yani biraz da takdir etmişler sizi. Bu da güzel.
Size dair şu an duygularında ne var? Sadakat, bağlılık, güven. E şimdi burada e, korku ve çekinme enerjisiyle beraber öfke de var. Kızdığı enerjiler var. Yani size kızdığı durumlar, etrafındaki insanlara kızdığı durumlar, kendine kızdığı durumlar. Bir taraftan mesela şöyle bir şey oluyor. İşte bir gün kendine kızıyor, bir gün size kızıyor, bir gün etrafındaki insanlara kızıyor. İşte onun suçu, bunun suçu. Ee, dönüyor benim suçum. Biraz böyle kafası karışık ama diyor ki ne olursa olsun da önlenemez de bir isteğim var. Yani hala sana kendimi böyle bağımlı hissettiğim ya da böyle irademin dışına çıkıp neden böyle her köşede, her boş bulduğum yerde seni düşünüyorum. Saplantılı mı oldum, ne oldu bana, bir şey mi oldu diye böyle kendi kendine de kızdığı, kendi kendine düşündüğü bir enerji var. Sadakatle alakalı da eğer ki bir e, sadakatte bir sıkıntı çıktıysa sadakatin de ortaya koymak istediği bir durum var ama işte güven konusunda bir hüsrana uğrama durumunuz olmuş. Yani bir güvensizliğiniz olduysa da bunu da bir şekilde artık bu güven sarsılmasını da toparlamak istiyor. Şu da olabilir. Ee, sizle alakalı artık ne kadar güvenebilir size? Bunu da düşünmeye başlamış. Yani siz bu e, bir şekilde artık enerjiyi artık öyle bir gelmişsiniz ki öfkeli olabilirsiniz veya onu yargılıyor, sorguluyor olabilirsiniz, farklı düşünüyor olabilirsiniz. Bu da biraz ürkütüyor, korkutuyor aklınızdaki kişileri. Buradaki güven probleminde sizinle alakalı bir durumu, işte artık beni bekliyor mu, beklemiyor mu, hayatında biri var mı, yok mu, hani doğru mu, değil mi? Bir düşünceleri de var size dair şu an. Bir gelin bakalım. Ama ben bir adım atmak istiyorum. Her ne kadar öfkemi göstermesem de, yüklerimi ona göstermek istemesem de ben bir adım atmak istiyorum. Yani bir aile olmak, beraber olmak veya ilişkide artık bir tamlık enerjisine gelmek. Eğer bu bir evlilikse işte evliliğe gidilecek olan bir yolsa bunu toparlamak. Çünkü bakın burada da deste sonu da benimle evlenir misin? Yani olabilir. <laughs> Neden? İstediğimiz gibi gelirseniz neden olmasın? Evet. <laughs> Buradaki enerji diyor ki ben artık sana bir adım atmak istiyorum ama küçük bir adım gibi görünse de ilişkiyi bir akışına bırakalım. Yani buradaki ilişkide sen bir şeyler söyle, ben bir şeyler söyleyeyim. Hayal kırıklığına da uğramak istemiyorum. Yani seninle alakalı hayaller kuruyorum. Kendimi kötü hissediyorum, yalnız hissediyorum. Ama işte ben sana ne kadar güvenebilirim? Sen bu yükün altına ne kadar girebilirsin? İki arada bir derede kalabilir misin? Kaçabilir misin? Gidebilir misin? Şu an kartların hepsini göremiyorsunuz muhtemelen ama. Ama ben senin çok ciddi yokluğunu çekiyorum dediği enerjilerde var. Oo, korkular da yükselmiş. Beni yargılama, sorgulama diyor. Yani burada bir muhakeme, bu bir aydınlanma var. Çünkü ermişle beraber mahkeme kartı geldi. Mahkeme kartı aydınlanma kartıdır. Yani bir şeylerin sonuçlanması.
Ee, az önceki barış enerjisi de muhtemelen bu yüzden geldi. Yani artık aklında kafasında olan şeyleri artık bir aydınlanmış. Yani diyor ki ben buldum, yani işte hata bende şurada. Hata onda işte şurada. Yani artık kimde ne hata var, kendi ne yaptığını, ne yapmadığını çok iyi biliyor. Her ne kadar şu an korkuları olsa da aydınlandığı için de şu an biraz da tedirgin kendisi. Yani ne yaptıysa daha yeni yeni farkına varmış, sizinkiler yeni uyanmış. Çünkü buradaki korkular arkanızdan iş çevirme enerjisi de olabilir. Çünkü bakın işte kılıç yedilisiyle de beraber geliyor. Şimdi bir tartışacağız. Şimdi işte yine fikirlerimiz bir şekilde artık uyuşmayacak. Bir tartışmanın içine gireceğiz. Ya da e, bir kendini göstereceğim şimdi bir şekilde bir hemen bir öne atsam kendimi. Elinizde bir sopa var. Hani kalkar bir şey söyler ya da bir şey yapar. Hani bunu nasıl yapmam lazım? Biraz daha korkularımı göstermemem lazım. Veya işte bana o güvensizliğini bir şekilde artık hissettirmemem lazım dediği de bir enerji var burada. Ee, ama biraz çatışma görünüyor maalesef aranızda. İki kişi arasında kalındıysa eğer, arada iki enerji varsa, yani e, hem işte siz varsınızdır hem de karşı tarafta bir rakip varsa, buradaki enerjilerde de artık bir şeyler yok diyor. Yani bir şeyler artık orada olmuyor, istediğim gibi olmuyor, toparlamaya çalışıyorum, uyduramıyorum olayları, kafam karışıyor. Yani ne yapacağımı şu an bilmiyorum ama artık ben bir sana gelmek istiyorum. Yani kavga da etsek, sıkıntı da olsa artık sonda bir şansımı da denemek istiyorum diyen aklınızdaki kişi var burada. Çünkü bir kendinden emin olmak istiyor. Artık diyor ki ya değişmedin mi, dönüşmedin mi? Bakın bir öfkeniz varsa dinmesini de bekliyor olabilir. Yani burada çünkü kaybetmek istemiyorum seni diyor. Evet sen kendini kapattın, ben kendimi kapattım. Ama çok üzülüyorum dedi. Yani geceleri uyuyamıyordur, kafaya fazla bir şeyler takıyordur, kafası karışık olduğu için ne düşüneceğini bilmiyordur. Bu da onu biraz fazla yormaya başlamış. Yani eskiden dişil enerjiler, yani beni dinleyen taraf çok fazla kafaya yorarken, çok fazla kıskançlık enerjisi çalıştırırken ya da çok fazla üzülüp depresyon enerjisinin içindeyken şimdi aklınızdaki kişiler aynı şekilde olmuş. Sabır diyor, yani çok fazla işte artık bir de arada hep bakın sivri kartlar geldi bugün. Evet seni çok özledim, çok iç çekiyorum. Seni özlediğim zaman kendimi tutamıyorum. Ama kırıcı ve yok edici duygular. Ya bir soğuk savaş var aramızda. Bunu dindirmek istiyorum. Bu yüzden de bir sabrediyorum. Şu durumlardan bir özgürleşmek istiyorum dedi. Aa, vuslat. Utandığı, çekindiği, onaylamadığı bir durumun içinde kaldığı. Aslında ben böyle değildim diyor. Yani şu an aklınızdaki kişiler yanlış yapmış olabilir, hata yapmış olabilir veya bunu bile bile maalesef yapmış olabilir. Ama diyor ki şu an çok kötü hissediyorum, çok çekiniyorum. Hoş görmediğini de biliyorum. Bir utanç duymak, için, içinde bulunduğu durumdan da bir kurtulmak. Bu yüzden de bir çok fazla sesi, sesi çıkmıyor olabilir. Hep bir geçmişte yaşıyorum diyor. Çok özlemiş ve bir haber gelecek.
Yani bu sessizliğinin sebebi şu an bir şeyleri yanlış anlama ya da sizin güçlenme ya da bir şeyleri böyle kontrol etme enerjisindenmiş ama yanılmışım dediği de bir enerji var. Yani oturup mantıklıca düşündüğünde ben çok yanılmışım ama sessiz kalmamın sebebi de kesinlikle utanç veya işte çekindiği ya da artık işte bir kendi kendine sıkıntı içinde olduğu durumlar olmuş ama bir irtibata da geçecek sizinle. Sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum ve bana güven dedi. Burada da sadakat kartını atmıştı. Yine evlenir misin? Allah'ım yarabbim. Olur evleniriz, niye evlenmeyelim? Gel. <laughs> Gelin ayol. <laughs> Bana güvenmeni istiyorum. Sen bana güvenirsen zaten her şey çok iyi olacak dedi. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi likelayalım, abone olalım. Görüşürüz.